Merhaba sevgili anneler. Bugün size yeni gelen alt değiştirme minderlerimizi tanıtacağım. Ürünler gerçekten çok güzel, yumuşacık dokularıyla da çok seveceksiniz. Öncelikle şöyle bir ürünümüzü yakından göstermek istiyorum size. Ürünümüz üç parça şeklinde satıştadır. İçeriğinde bu şekilde bir adet alt değiştirme minderimizin alt konumu. Bakın burada isterseniz bebeğimizi içerisine katarak da kullanabiliriz. Yumuşacık da bir dokusu var. Kumaş kapitino kumaştır. Kış aylarında da yaz aylarında da terletmeyeceği için çok rahat kullanacaksınız. İçeriğinde bir adet yastığımız var. Bu yastık olayını özellikle söylemek istiyorum. Birçok ürünün içerisinde yastık olayı biraz daha böyle bombelidir. Anneler hani çok rahat edemediklerini, yukarıda kaldığını başının belirtirler ama bakın çok incecik bir yastık. Yokmuş gibi sadece kustuğu zaman genizine gitmesini engelleyecek kadar, onu özellikle belirtmek isterim. Yine içeriğinde bir adet penye battaniyesi var. Çift katlı bir battaniyedir. İç dokusunun kumaşı yüzde yüz pamuklu penye, dışı da yüzde yüz pamuktan kapitino kumaştır. Yani dokusu daha kalın bir kumaştır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ama desenin tatlılığına bir bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor. Şöyle bir fırfır detayımız var ama yumuşacık penyedendir, sert değildir. Yine aynı özellikte bir farklı rengimiz var. Deseni gösteriyorum ama özellik tekrar belirtiyorum aynı. Şu şekilde yan yana göstermek istiyorum. Bunları kombinli olarak, bunlar şimdi alt açma diye geçer ama aslında birçok amaçla kullanabiliriz. İşte birilerinin kucağına bebeğimizi vereceğimizde hemen şöyle bebeğimizi kucağında vermek için oturduğumuz odada, koltuğumuzda, kendi yatağımızın üzerine bebeğimizi getirip altında bir minder olarak da kullanabiliriz. Sadece alt açma olarak kullanacağınız bir şey değil. Bunu özellikle belirtmek isterim. Bebek arabaları içerisinde de çok rahat kullanabilirsiniz. Yine aynı özellikle sadece farklı bir desen. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Desenler gerçekten hepsi birbirinden güzel, birbirinden harika. Ama işte tek isteyen anneler için de böyle battaniyesini istemiyorum, kapitino kumaş istemiyorum, ince olsun, küçük olsun e, deyip böyle pratik bir şey isteyen anneler için de şöyle bir ürün var. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Yine bunun da içerisine bebeğimizi koyabiliriz. Fermuarlıdır. Şuradan açıp kundak gibi de kullanabileceğiniz bir üründür. Ee, incecik yine bir dokuda yastığı vardır. Bakın şöyle küçücük olduğunu buradan anlayabilirsiniz. İçerisine koyup bebeğimizi kucağımızda alıp taşımak amaçlı, yatırmak amaçlı, alt değiştirmek amaçlı çok fazla amaçla kullanabiliriz. Bir yerlere taşımak istersek bakın bunu özellikle göstermek istiyorum size. Şu şekilde çok küçülebilir.
Kaplayacağı yer bu kadar, bu hale gelebilir. Yani bu bir çantanızın içerisine çok rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir ürün haline gelir. Ama özellikle yüzde yüz pamuk kumaşlardan yapılmasıyla otuz derecede kırk derecede çamaşır makinesine atıp yıkayabileceğiniz özelliklere sahip, birbirinden güzel, birbirinden harika ama en önemlisi yumuşacık dokularıyla bebeklerinizde güvenle kullanacağınız harika ürünlerdir.